Önden çek bari.
Ha sen başı halayın başını adam çeker.
Dur. Alacak onu. Ne neydi?
Şuna buna gelsinler, güzelliği görsünler.
Ben güzelleri sevsinler.
Uçak mı? Kurban olayım dostlar, yarı bana versinler.
Dostlar.
Le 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 sakine, niye gittin tütüne?
Lelesine. Yine gittin tütüne.
Gel beraber gidelim.
Beraber güzeli. Dosta düşmana karşı ha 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 ha.
<laughs> Hey hey hey! Ha ha ha! <laughs> Bir de sen söyler.
Ne söyler?
Bitlis'in önünde bağlar.
Adamlar harım olecan.
Hey hey hey! Ee? <laughs> Söyle oğlum. Bitlis'in önünde bağlar. Ben alam lele.
Lele.
Yar oturmuş saz çalar.
Sana ben alım lele.
Ben kurban le. Üç aya çevir, üç aya. Bitlis'in önünde bağlar.
Dağlar harım lele.
Ben alam lele. Yar oturmuş saz çalar.
Durmuş mu?
Ben kurban lele.
Ben alım lele. Ey hanım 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 ben alım lele. Sensin benim yar dermanım.
Re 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 re.
Ben alım lele.
Re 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 re.
Hop.
Erkek şuradan çek, şey çıksın. Ne derler onun ismine? Göl göl. Bir de sen söyle hele.
Ben ne bileyim.
Neydi bilmiyorum, unuttum ya. Karadı başların yar yar.
Sesin çıksın sesin.
Beni öldürürsün yar yar.
Hey!
Gözlerine bakar oldum.
Hey!
Sen de beni görmez oldun ya. Selam yorulduk.
Yeter mi?
Bakalım.